Gölbaşı Fen Lisesi Müdür Yardımcısıyım. Şu güzel ortamın
Yani heyecanlarında.
Bir gemi turu falan, Bakan Bey gemi turu falan yaptıralım demişti ama yani bugün gemi herhalde.
Başkanım, hava muhalefetinden dolayı bugün çıkarmıyoruz gemiyi.
Yani haberimiz olsaydı bir denizde bir gemi turu yaptırdık. Bizim Faslı adamız var. Orayı bir gezerler arkadaşlar ama şöyle söz alalım. Ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl geçti? Beğendiniz mi orduyu?
Başkanım.
Bu deprem hepimizi fazlasıyla etkilemişti. Biz 12. sınıf öğrencileriz. Yani hepimiz olmasa da 4 kişi 12. sınıfız. Motivasyonumuz bayağı bozulmuştu. Yani burada bayağı bir kafa dağıttık. Bu bizim için çok iyi oldu. En azından derslerimize kaldığımız yerden çok daha iyi bir şekilde devam edebileceğimizi düşünüyorum.
12. sınıf olan öbür arkadaşlarımızın da söylediği gibi bir motivasyon düşüklüğümüz vardı. Bu bize bayağı bir motive etti ve çok eğlendik açıkçası. Burada yapılan etkinlikler olsun, sizlerin bize olan davranışları olsun, her şey için çok teşekkür ederiz.
Bizim coğrafi bölgemizden biraz farklı buraları gördük. Yani Ordu Kano Kulübü ve Ordu Büyükşehir Belediyesi bize çok destek oldu. Bu yüzden çok mutluyuz.
Ordu'ya geldik, keyifli bir zaman geçirdik. Beraber doğa yürüyüşüne çıktık. Ondan sonra kano yaptık, hepimiz çok eğlendik. Her şey için teşekkürler, bizi eğlendirdiniz gerçekten. Tekrar olur, sizi de Gölbaşı'na bekleriz.
Başkanım çekiyorum. Tekrar.
En azından temsiliyet olarak vermiş.
Evet, başkanım çekiyorum. Tekrar.